Meclis taksi Kızılay'a kadar ücretsiz götürüyoruz. Kimse inanmıyor. Öğreneceğimiz çok şey var.
Türkiye'nin en samimi taksisi birazdan yine yollarda olacak. Yolcularımız bu hafta sorularını muhalefet partisine yöneltecekler. Konuğumuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genç, aktif, dinamik isimlerinden biri. MHP Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN. Bakalım sorularınız hazır mı? Vallahi çok şık olmuşsunuz. Nasılsınız? Vallahi süpersiniz. Şöyle alalım sizi. Araba kullanmayı seviyor musunuz?
Çok seviyorum. Mesela arabamı kendim kullanıyorum zaten.
Şoförünüz de yok.
Yok hayır, ben oldum olası arabamı kendim kullandım. Araba kullanmaya da yani çocuk yaşta demiştim ki ilk araba aldığımda kendi arabamla araba kullanmayı öğreneceğim. Azerbaycan'da tabii o dönemde çalışmak için üniversitede hocaydım orada. İlk arabamı aldım, orada öğrendim.
Aa. Taksimetreyi isterseniz açacaksınız, istemezseniz açmayacaksınız.
Öyle mi? Ha.
Yani bakalım yapabiliyorsunuz tabii, kesinlikle hepsi size bağlı.
Pazarlık yapabiliyor muyum?
Ne istiyorsanız serbest, taksi sizin.
Tamam. Tamam.
Bakalım kaç yolcu alacaksınız.
Havaalanı falan uzak yol olursa
Tabii o yolcuları indirmeyeceksiniz tabii.
indirmeyeceğiz.
Zannetmiyorum indireceğinizi.
<laughs> Yok, indirmeyiz.
Hız yapmayı sever misiniz? Bir de onu merak ettim.
Yok, hayır.
Kurallara uygun.
Kurallara uymaya çalışacağız.
Anladım.
Yani ama kurallara uymak lazım.
Evet. O zaman ben sizi fazla tutmayayım.
Tamam.
Kolay gelsin diyeyim, iyi yolculuklar dileyim.
Teşekkür ederim.
Buyurun, anahtar sizin.
Şey sınırımız var mı? Nerelere gideceğiz? Güzergah sınırı falan.
Hiçbir sınırımız yok.
Yani çıkıp müşteri alacağız.
Aynen öyle. Bu gerisi size kalmış.
Herhalde Çankaya civarında daha çok müşteri olur.
Biz sizi uğurluyoruz. Yolunuz açık olsun.
Evet, önce kemerimizi takalım. Tabii bu vesileyle taksici esnafımızın sorunlarını da inşallah daha yakından göreceğiz. Kanun yapma, kanunları meclisten geçirme gibi görevlere bazen vakit bile kalmıyor. Çünkü hakikaten vatandaşımızın o kadar çok sorunu var ki. İnsanlar arıyor, onlarla ilgilenmek lazım, hastaneye götürmek lazım insanları. İnsanların devlet dairelerinde normal süreçte işlemesi gereken, normal süreç içerisinde işlemesi gereken şeyler tıkanıyor. Vatandaş da bizi arıyor doğal olarak. Biz de bazen meclisteki çalışmayı bırakıp oraya gitmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla aslında bizim de trafiğimiz epey bir yoğun.
Ben de hep taksiye bindiğimde aynı şeyi düşünmüşümdür. Taksiciler halkın nabzını en iyi tutan insanlardır diye. Ben çok zaman sormuşum. Ya nasıl işte memleketteki vaziyet nasıl? İşte hükümet nasıl? Muhalefet nasıl? Bu gündemimizde terör varsa o, dış politika varsa o. Ben hep taksicilerle sohbet etmişimdir. Hemen yanaşalım. Selamünaleyküm. Bir yere gidecekseniz bırakayım. Meclis Taksi'den bugün kampanyamız var, ücretsiz götürüyoruz.
Abi ben Kazan'a gideceğim. Çok ters.
Kazan'a. Ya çok uzak.
Kaç diye gidecekmiş abi, bırakabilir.
Aç diye gel. Atla arkaya.
Hayırdır abi?
Arkaya atla gel. Bugün taksi tanıtımı yapıyoruz.
Öyle mi?
Ücretsiz.
Meclis taksi ha?
Meclis Taksi. Aç diye mi?
Ha evet.
İyi.
Yani bu otogar AŞTİ olarak geçiyor herhalde, değil mi?
Otogar, evet açtı olarak geçiyor. Meclis Taksi adına, madem Meclis Taksi'yi tanıtıyoruz bugün, kampanya yapıyoruz. Meclisten başlayayım, bir şey sorayım ya, nasıl buluyorsunuz meclisi?
Vallahi meclis karışık gibi gözüküyor.
Niye ya?
<laughs> Televizyonda öyle gözüküyor.
Ay ay, şeyden gidelim değil mi? Şuradan Konya yoluna çıkalım.
Abi sen beni, ben buraları bilmiyorum.
Nerelisin?
Ben İstanbul'a <laughs> gideceğim.
İstanbul'a gideceksin.
Evet.
Nereden gidiyorsun İstanbul'a gideceksin?
İstanbul'dan buraya geldim.
Ha, İstanbul'dan geldin.
Şimdi buradan İstanbul'a.
Şimdi kimisi diyor ki Ankara'nın en güzel şeyi İstanbul'a dönüşü diyor.
Evet.
İstanbul'a dönüş yolu diyor. Sen de öyle mi diyorsun? Ben öyle düşünmüyorum ya.
Valla ben Ankara'yı sevemedim ya. Yani İstanbul'a göre, bana göre yani 15 sene geriden geliyor.
Ben Ankara'yı çok sevdim. Ha.
Yani İstanbul'a baz alacak olursak evet.
15 sene geriden geliyor. Ha. Ama yok hak, ben Ankara'da yaşayan bir Iğdırlı olarak ben Iğdırlıyım.
Evet.
Ankara'da yaşıyorum uzun süredir. İstanbul'da da yaşadım. Üniversiteyi İstanbul'da bitirdim.
Aha.
Ama hakikaten şey yani sıkıntı çok burada da. Orada da sıkıntı çok.
Her bölgede büyük ilde sıkıntı illaki vardır ya.
Evet.
<clears throat>
Yani metro olmadı. Gerçi bizim taksiciler için iyi.
Ha, evet.
Metro olsa müşteri azalır değil mi?
Ankara'nın ne özelliği yani İstanbul'a göre artısı nedir? Herhalde 2 saatte Ankara'nın komple her tarafını gezebilirsin.
Nedir? Bütün her tarafını gezersin.
<laughs> Ama bizim İstanbul <laughs> ya yerine göre herhalde 2 saatte 2 kilometre anca gidersin yani yerine göre yani hani şeyine semtine göre.
<laughs> Ya canım İstanbul'a. Anca gidiyorsun. Doğru, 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 doğru. Peki doğma büyüme İstanbul musun?
Evet, ben aslen Sivaslıyım.
Memleket? Ha. Niye bıraktın geldin ya Sivas'ı?
Aha, ama ben burada doğdum.
Güzel memlekettir ya.
Esasında evet memleketime gittim. Güzel memleket ama <laughs>
Ekmek parası diyorsun. Ne iş yapıyorsun?
ya şimdi ben su işi yapıyorum.
Su.
Evet.
Ha.
Damacana su işi yapıyorum.
Damacana su işi yapıyorsun.
Aha.
Ha ne güzel. Benim abim de İstanbul'da damacana su işi yapıyor, evet.
Öyle mi? Valla damacana su işi yapanların, her işi yapanın Allah yardımcısı olsun ama bizim iş biraz daha sıkıntılı, daha zor.
Öyle, amin, amin. Niye sıkıntılı? Bir de çoğaldı değil mi?
Ya şimdi sektörde tabii yani sektörde şimdi o kadar çok varız ki merdiven altı tabirinde hani tabiri caizse o merdiven altı çalışanlar özellikle bizi bayağı bir.
Epey var yani. Hı. Evet, çok şey de var. Hmm. E peki yani meclis bu işlere sizce çözüm bulamıyor mu? Yani her sektörde bir sürü
Vallahi korsan taksiyi buldu herhalde. Korsan diğer sektörlere de inşallah bir çare bulurlar.
ha korsan suya diyorsun, bir çözüm mesela bulsa fena olmaz.
Aynen öyle.
Nasıl buluyorsun? Performansımız nasıl? Meclis taksi olarak soruyorum ama yani meclisin performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Evet. Yani çok bir şey söyleyemeyeceğim.
Niye ya? Çok siyasetle içli dışı değilsin galiba.
Şimdi şimdi meclisteki yani bizi temsil edenler, mecliste bizi temsil edenler bize örnek olması lazım.
Televizyon programlarını izliyor musun hiç? Tartışma. Ha. Evet.
Yani bize örnek olması lazım. Biz bazen üzücü şeyler görüyoruz. Ya diyoruz bunlar mı bize örnek oluyor? Yani bu nasıl oluyor? Bu iş nasıl oluyor?
Ha. Peki şimdi bakıyorsun bir tarafta gündemde şimdi ne var? İşte Hürrem Sultan tartışılıyor.
Ben seyretmiyorum.
Yani senin gündemin bu mu? Bir vatandaş olarak ya.
Ya benim gündemim ekmek.
Senin gündemin ekmek.
Evet, ben çalışacağım.
Ekmeğimin peşindeyim diyorsun. Hürrem Sultan'ın peşinde değilim.
Kimsenin kim ya onlar
E ama akşam gidip tartışma programını veya meclis televizyonunu değil, Hürrem Sultan'ı da izliyorsun. O da öyle mi?
ya ben izlemiyorum.
İzlemiyor musun? Hayret, ben bir tane izlemeyen birine rast geldim şimdi.
<laughs> Ya şimdi hepimiz düşmüşüz ekmek davasına.
Ha?
Kafada farklı farklı matematikler var.
Yani dizi ayrımı yapmadan soruyorum. Şu dizi bu dizi demiyorum.
Ya he. Abi şimdi kafada matematikler var. Yani geçim matematiği var. Yani bugün ya şimdi bugün bakıyorsun asgari ücret 750 lira, 750 TL.
Allah Allah. Nedir o geçim matematiği? Ha? Ha? E?
Ha bugün bakıyorsun bir ev kirası 600-700 TL. Bu nasıl olacak?
Ha, yani adam bir üç tane çocuğunuz var mı?
Nasıl dönecek bu şey? Hani rahmetli evet var.
Çocuk var mı? Evli misin?
Hı hı.
Allah bağışlasın.
Cümlemiz gitsin abi inşallah.
Kaç tane?
Ellerinizden öper dört tane bebeğim var benim.
Maşallah, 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 maşallah.
Evet.
E nasıl geçindiriyorsunuz? Yani dediğin gibi asgari ücret 750 lira.
Ya şimdi işte zor, zor, çok zor, çok zor.
Çocuklar okula gidiyor mu?
Bir tane 5,5 yaşında bir oğlum var, anaokuluna gidiyor.
Anaokulu.
Evet, bir ikizlerim var.
Bak onun şimdi bu 66 aylık oldu ya. Şimdi artık birinci sınıfa hemen vereceksiniz onu.
Şimdi biz anaokulundan evet.
Teröre ne diyorsun ya?
Hani her şeyi bir kenar nasıl?
Teröre ne diyorsun? Bu terör meselesi ne olacak bu işin?
Allah yardımcımız olsun.
Nasıl çözeceğiz ya bu işi?
Ya istersek çözeriz.
Öyle mi?
Ama tabii canım. Bizim bu cahil aklımızdan bildiğimiz kadarıyla Suriye, Amerika kime silah satacak?
İsterse.
En önemli sorunu çözmek lazım.
Abi en önemli sorun ne biliyor musun?
Nedir?
Bence öğretmenler.
Öğretmenler.
Öğretmenler, bizleri yetiştiren öğretmenler. Bir kere öğretmenin kafasında okuluna giderken buzdolabının taksidini, çamaşır makinemin taksidini, heh, yani ben bunları ödeyebilir miyim?
Ya öğretmenin şu o kadar güzel bir konuya değindin ki vallahi.
Ay sonu kasabın önünden geçebilir miyim?
Bir de öğretmen kendisi burada, eşi başka şehirde.
Aynen öyle.
Eş ataması.
Yani bir kere öğretmenin kafasından bu sorunları alacaksın abi.
Değil mi? Değil mi?
Anladın mı?
Ha.
Öğretmene öyle bir boş sadece çocukları eğitebilecek şey vereceksin ki ona.
Çünkü öğretmene biz en kıymetli şeyimizi emanet ediyoruz.
O motiveyi vereceksin ki. Aynen öyle. Evet.
Geleceğimiz olan çocuklarımızı.
Evet. Evet.
O açıdan öğretmenlerimize iyi bakmak lazım.
Aynen öyle.
Yani
Şimdi öğretmene biz iyi bakarsak öğretmen de çocuklarımıza doğal olarak yani hani o da çocuklarımıza en iyi şekilde verimli olmaya çalışacaktır. Ne olacak?
çalışacaktır. İyi. Aç diye içeri mi gireyim? Burada bir yere mi bakayım?
Abi nasıl ya ben bilmiyorum buraları. Ben terminale gideceğim, otobüse bineceğim, gideceğim.
Buralar otobüse mi bineceksin? Ah iyi. O zaman yolculuğumuzun sonuna geldik.
Öyle mi? Peki.
Ben Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN.
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi tanıdım sizi. <laughs> Şimdi tanıdım sizi.
Tanıdın değil mi? Şimdi ben de özellikle dönmüyorum ki sohbetimiz doğal olsun, şey olmasın.
Evet. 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 Vallahi vekilim, samimiyetimden söylüyorum. Gerçekten memlekette çok zor, çok zor yaşam var. Gerçekten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sizlere çok büyük görev düşüyor.
Amin. Amin.
Gerçek söylüyorum.
Valla biz de şimdi işte bak meclis taksi olarak dedik vatandaşın derdini dinleyelim ya.
Evet. Çözüm var mı?
Yani siyaset ayrımı yapmadan, parti ayrımı yapmadan bu memleket bizim.
Yok. Sadece dinleyelim. Kesinlikle tabii ki canım. Kesinlikle. Aynen öyle.
Yani ortak paydamız nedir?
Türkiye bizim. Evet.
Bu memleket.
Evet.
Bu memleketin sorununu hep beraber çözeceğiz arkadaş.
Evet. Evet.
Bu memleketin sorununu çözerken ortak paydada buluşacağız.
İnşallah. Evet. Evet.
Terör sorununu da çözerken diyeceğiz ki bizim ortak paydamız memlekettir, Türkiye'dir.
İnşallah. Evet. Evet. İnşallah çözeriz.
Ben çok memnun oldum. Seni şurada
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Çok sağ olun.
bir dakika dur. Şurada durayım.
Kapı otomatik mi açılacak?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buyurun.
Tamam. Tekrar çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar İstanbul'a.
Memnun oldum. Çok sağ olun. Aldım.
Aman kapıya dikkat edin. Ha.
Tamam. Hadi iyi günler. Kolay gelsin.
Hayırlı günler. Kendimi tanıtacağım. Ben Iğdır milletvekiliyim. Tamam, sağ olasınız. Vallahi vekillik de sökmedi. Teyzem herhalde güvenmedi. Aç. Ha. Buyurun. 3 kişi. 3 kişi alabiliriz.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Meclis olarak dedik farklı bir uygulama yapalım. Vatandaşı dinleyelim biraz.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Öğrencilerin değil.
Öğrenciler. Oo, öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyiz.
Nerede?
Ankara Ziraat.
Ankara Üniversitesi Veterinerlik Bölümü.
Veterinerlikte.
Ben Ziraat Fakültesi mezunuyum.
Ziraatta ne güzel. Ne var ne yok? Nasılsınız? Nasıl öğrencinin durumu, yaşamı?
Öğrenci şu an sınav dönemi stresli biraz.
<laughs> Stresli dönem.
Benim sınav dönemi bittiği için stres biraz olsun azaldı.
Azaldı. İyi. Nasıl geçti sınavlarınız?
İyi ya.
Güzel şimdilik ya.
İyi sayılır.
İyi, iyi. Sevindim, sevindim. Öğrencilerimiz siyasetten, gündemden, Türkiye'nin gündeminden uzaklaşıyor ya. Niye acaba? Şimdi de ben Iğdır Milletvekiliyim, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Bu bir özel bir program, TRT'nin programı. Vatandaşı
Siyasetten uzaklaşıyorlar çünkü yani siyasette
niye? Ha, bir siyasetçi olarak soruyorum ama bunu. Niye? Niye uzaklaşıyor? Tabii siyaseti bu 80 öncesinin sağ sol öyle o manada sormuyorum.
Türkiye'de siyaset zor ya. Her insan bence kaldıramıyor.
Neden?
Siyasete takılan insanlar yani siyaset yapmaya çalışanlar bir taraftan kopuyor.
Hı. Hı.
Hayatın bir tarafından kopuyor bence. Yani öğrencilik mesela öğrenciyken siyasete atılayım dersin ama derslerden belki derslerde kendisini veremez.
Şimdi mesela yeni bir tasarı meclise getirmek istiyor hükümet. Diyor ki 18 yaşında milletvekili olabilsin. Siz öğrencisiniz üçünüz de.
Evet.
18 yaşında milletvekili olmak ister miydiniz?
Ben istemezdim çünkü erken
Şahsen
Askerliğini yapmamışsın,
yani.
Tabii.
üniversiteni
Aynen.
Birçok iş için bile iş başvurusuna başvurduğumuz zaman öğrencisiniz diyorlar.
okumamışsın.
Yani öğrenci olduğunuz için askerlik durumunu soruyorlar ilk olarak tabii.
Hı.
Askerlik yapmadık deyince de
Bir mini anket yapalım. Siz ister miydiniz 18 yaşında milletvekili olmak?
Şahsen ben istemezdim.
Siz?
Bence olabilir ya.
18 yaşında milletvekili olabilir.
Evet.
Bak 2'ye 1.
Evet.
<laughs>
Ben şey gibi.
Ya ben diğer konuyla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Peki söyleyin.
Siyasetten biraz daha
Nasılsa trafiğin yoğun zamanına denk geldik.
Evet.
Kızılay'a kadar konuşuruz.
Siyasetten öğrencinin biraz daha uzak durmasının sebebi tabii bu üniversite üniversiteye değişiyor da.
Elbette karşıt görüşler olacaktır, farklı fikirler olacaktır ama bunları hoşgörüyle, bunları konuşarak çözeceğiz. Yani bugün memleketimizin en önemli sorunu nedir diye bir mini anket daha yapsam gençler arasında ne dersiniz? Nedir en önemli sorunumuz sizce?
biz biraz dışarıda kalıyoruz herhalde <laughs> konulardan.
Niye ya? Memleketin en önemli sorunu bilmiyor musunuz?
Memleketin en önemli sorunu
Yarın sizlerin her biri memlekette bir yere geleceksiniz.
İşsizlik.
işsizlik.
İşsizlik. Başka?
Bizim öncelikli hedefimiz iş olduğu için herhalde işsizliktir bizim gözümüzde.
Yani doğru. Öğrenciler için iş önemli. Başka?
Üç tane sayın desem sıralamayı nasıl yaparsınız? İkinci sorun ne bilmiyor musunuz arkadaşlar? Terör sorun değil mi? Şimdi ankete müdahale etmiş gibi olacağım ama yani
Ha, ya evet. Nasıl söylesem diye düşünüyordum o kısmı.
yanlış da yönlendirmek istemiyorum.
<laughs>
Hani siz etki altında kalmadan fikirlerinizi söyleyin istiyorum. Terör çok önemli bir sorun bu memlekette.
Evet.
İşsizlikten bence daha önemli yani. Ben her görüşe saygılıyım arkadaşlar.
Evet.
Yani
Çünkü terör de zaten Türkiye'nin
bu görüşünüzü şiddete başvurmadan konuşabiliyorsak orada bir sıkıntı yok.
yani
Peki bu milletvekili sözünüzü kesiyorum.
hiçbir zaman zaten
Milletvekillerinin dokunulmazlığı kalkacak diye bir şey gündemde. Bu ne durumda?
Kalksın mı sizce?
Bence kalkmalı.
bence de.
Siz ne diyorsunuz? Ne çok anket yapar olduk.
Ya bence de kalkmalı.
Bence de. Yani hele bak ben milletvekiliyim ama bence de kalkmalı diyorum.
<laughs> Hemfikiriz.
Yani kürsü dokunulmazlığı kalmalı. Yani kürsüde yoksa bir şey diyemez.
Halkın temsil yani halk nasıl dokunulmazlığı yoksa halkın temsilcisinin de olmamalı bence.
Evet.
Çünkü bunun arkasına sığınarak birçok şey yapılıyor.
Hmm.
Yani evet, evet, evet.
Dağda kucaklaşıyorlar mesela. Doğru diyorsunuz. Doğru diyorsunuz. Memlekette birçok şey artık meclise gelmeden kanun hükmünde kararname diye bir şey var. Kanunu meclis çıkarır ama kanun yerine geçen kararnameleri hükümet çıkarıyor.
Hı.
O zaman meclise gerek kalmıyor. Peki başkanlık sistemine ne diyorsunuz? Bugünlerde memleketin gündemini bunlar teşkil ediyor. Bence bunlar gündem olmamalı. Yani iş.
Yani